Kocam ve en iyi arkadaşım beni aldattı. Yalnızca beni aldatmadın Kunal. Bütün değerlerimi de paramparça ettin. Eski Moli'yi sonsuza kadar kaybettin Kunal. <laughs> Şunu bil ki senin rüyanı yerine getirmek için gece gündüz çalıştım. Onun arkadaşıyla eğlenirken hiç kendinden utanmadın mı sen? Bu evde karısını aldatan birine kalacak yer yok. Defol buradan. Hemen defol. Sen bütün aileyi aldattın. Bu yaptığın büyük bir sahtekarlık. İntihara kalkışmak için başkasının arabasını bulamadın mı? seni rezil. Bizim aşık sevgi de aradığını bulamadı. Neyin peşindesin? Derdin ne senin ha? Hayatını tehlikeye atacak bir tek karımla arabamı mı buldun? Ha? Bir şeyler söylesene. Ne dedin sen? Bir daha söyle. Hadi tekrarla. Üzgünüm de. Hadi yüksek sesle söyle. Bana ders vermeye ve akıllı görünmeye çalışıyordun. Ne oldu? Şu davranışlarına bir bak sen. Başkasının karısıyla yatmaya utanmadın mı sen? Ha? Ahlaklı bir adam olmayı mı unuttun? Hadi. Benim iş teklifimi geri çevirdin. Herkesin içinde tekmeledin, aşağıladın ve hapse gönderdin. Rezileyim. Bekle ve sana ne yapacağımı gör. Bugün bütün herkes başka bir adamın karısını elinden alan adama neler olduğunu görecek. Seni aptal alçak. Hadi gel ve bana şimdi ne kadar romantik olduğunu göster. Hadi beni yine döve. Sen şimdi göreceksin. Bak bakalım dayak nasıl oluyor? şimdi seni ne hale getireceğim gör. Kendini çok cesur zannediyorsun ama korkan tekisin. Zavallının tekisin. Aşağılık herif. İşte sana dersini verince bakalım o zaman akıl verebilecek misin? Eğer ayağa kalkabilirsen şükret doktor. Ha! Kunağ. Kalk hadi kuna. Hadi kalk. İyi misin? Hadi. Hadi kalk artık. Sana sana hiçbir şey olmayacak. Hadi kalk. Kalk kuna. Arkamdan ne işler çık. Kocanın önünde Başka bir adama sarılacak kadar terbiyesiz misin? Kocam mı? O kim? Sen kendini kocam olarak mı görüyorsun? Karısını ihanet eden bir adam. sen misin o? Karısını sapıklara peşkeş çekmeye çalışan sen değil miydin? Karısını dövüp aşağılamak için her şansı deneyen sen. Hangi ülkede, hayatta ya da dinde kadınlar senin gibi şeytanlara kocam der. Cevap ver bana. Böyle bir şey olabilir mi? Kim kim? Sen misin benim kocam? Kimmiş o? Ne biçim bir eşsin? Senin gibi olmaz olsun. Kocaymış. Amma da çok konuşuyorsun sen. Şükret ki... ...sadece konuşuyorum. Karşında terbiyeli bir insan var. Yoksa... Yoksa ne? Yoksa ne? Sen Hanımefendi beni aldattın. Kocanı aldattın. Arkadaşını aldattın. he? Seni en sevdiğin arkadaşı zanneden birini. İğrenç kadın. Bana akıl verme. Neden biliyor musun? Bundan sonra artık adın utanmaz kadın olarak anılacak. Bu damgayı hiçbir zaman silemeyeceksin. Utanmaz kadın. Utanmaz. Evet. Ben utan. Birini gerçekten sevince utanmaz olunuyorsa eğer, o zaman ben utanmazım. Ben sevgiye hasrettim, sevilmeye. Bırak sevgiyi, sen, sen benim kendime olan saygımı bitirdin sen. Yıkıldım. Tamamen yıkıldım Rajdip. Ben evci bir hayvan gibi ürkektim oysa ama... <laughs> Meğer senin insafına kalmışım. Allah beni hiç umudumun kalmadığı karanlıktan çıkardı. Bana saygı duydu. Bana kuvvet verdi. Beni mutlu etti. <laughs> Bana ...güven verdi o. Bütün bunlar eğer... ...utanmazlıksa... ...o zaman... ...ben gerçekten üzülmüyorum. Rajdip belki de... ...hatalı, tamamen... ...hatalı olabilirim ama... ...ama senin beni suçlamaya... ...hiç hakkın yok. <laughs> Konuşana da bakın hele. Herkesin hayatını mahvedip gününü gün eden kadın. Aşk. Bu duygunun adı aşk. Ve benim Pınal için sevdiğim. Bu sözleri ne şimdi ne de gelecekte asla anlayamayacaksın. Toplum beni nasıl yaftalarsa yaftalasın. Sen ne kadar kendi doğrularını bana zorla kabul ettirmeye çalışsan da ama ben hiç pes etmeyeceğim ve seninle olmayacağım. Asla. Sokaklarda kalsam da açlıktan ölsem de hiçbir zaman Dönmeyeceğim. Benim olan evliliğim bitmiştir. Anladın mı? ده هقوزات <applause> Kuna. Kuna. İmdat. Kuna. Kuna. Kimse var mı? Kuna. Lütfen kalk. Lütfen kalk. Kuna. Kuna. İmdat. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.